Tasos Ferias. Tasos? Feribot. Ha, diğerine gideceğiz. Aynısı. Ama biraz daha küçük.
Aman yavaş. Oo. Good morning. Evet arkadaşlar, Thassos Adası için şu anda feribottayız.
Ama bu Volkan amca.
Hı.
Burayı atlamak için profesyonel yüzücü olman lazım.
Tabii derin orası.
Çünkü atlarsan çok derine gidiyorsun.
Suya suya doğru düşmeyi bilmen lazım.
Evet.
Yoksa canın yanabilir.
Böyle çivileme girersen çok derine girersin.
Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Kappatur'la Büyük Yunanistan turu beşinci ve son gündeyiz. Şu anda bugünün programı olan e, ada yolculuğumuzun başlangıcındayız. Feribota bindik, saat sekiz on beş. Thassos Adası'na gidiyoruz. Yunanistan'ın en büyük ikinci adası. En turistik adalarından birisi. Evet. Feribot nispeten boş. Sakin bir gün. Kalabalık değil. Yaklaşık kırk dakikalık bir yolculuk olacak.
O kadar.
Evet, ada ada tam karşımızda. Evet, ada tam karşımızda, pardon. Evet, gezmeyi sevenlerin kanalındasınız. Yine çok güzel bir manzara var. Saat sabah sekiz on beş. Evet dostlar, şimdi La Scala Beach'teyiz. Evet, hanım şapkayı bana hediye etti.
Bunu demek ki yemeğinizi alacağım değil mi?
Evet, şöyle bir dolaşalım. O zaman orada oturunca da sipariş veririz.
Çocuklar hamburger falan alır. Doyururlar karnlarını.
Olabilir. Yavaş. Evet, deniz nasıl? Sanıyorum en merak edilen konulardan birisi. Ee, karşıda kaldı Kavala. Bakın. Arabalı vapurla buraya geçtik.
Çocukların tatili bugündü yani.
<laughs> Hadi bu taraftan gelin bakalım. Evet. Evet, La Scala'ya veda diyoruz. Saat bir, otobüsümüz bir buçukta vapurda olacak. Yaklaşık dört saat baştan başa Yunan turunda La Scala'ya ayırabildik. Sabah tabi geldiğimizde dokuzdu, dokuz buçuk, biraz rüzgar vardı. Ama mevsim itibariyle denize girebildik. Çocuklar özellikle. Ve içerisi rahat bir ortam. Yiyecekler on yirmi euro arası. Minimum on euro harcama limiti var. Yani on euro harcamak durumundasınız. Şemsiye, şezlong, o tarz şeylere para vermiyorsunuz. Buranın detaylı resimleri ve bilgileri Instagram hesabımızda var. Oraya da göz atmayı, anlık gezilerde bizi takip etmeyi unutmayın. Özellikle abone olmanız bizim için çok değerli. Yorum yapabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Videoyla mümkün olduğu kadar çok etkileşime geçmenizi rica ediyoruz. Evet gençler, La Scala'dan selamlar.
Allah'ım bu merhaba. Nasıl bekleyin sen şükür.
Ne? Evet. Ee, şimdi diyelim ki turla değil de kendi aracınızla nasıl gelebilirsiniz? Ee, Kavala'ya, oradan İskeçe limanına geleceksiniz. Ee, araç tek yön yirmi beş euro. Binek bir aracınız varsa dönüş için bir yirmi beş euro daha vermeniz lazım. Şoför hariç kişi başı beş euro. Çocukların ücretsiz olduğu söylendi. Daha sonra buraya gelebiliyorsunuz. Gelebilirsiniz. Yani kendiniz de gelebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım.
Şey de söyle, arka sıralar a- şey arka sıralar eee, o- on euro iken ön sıralarda salıncaklı yerler var. Orası yirmi euro.
Evet.
Bu ne? Harcama limiti değil mi?
Evet. Harcama limiti aynı. Evet, feribottayız. Taşoz Adası'ndan yeniden İskeçe'ye döneceğiz. Şu anda feribota yükleme yapılıyor. Bir göz atalım. Gördüğünüz gibi sabahki sabahki rahatlık sona ermiş durumda. Yunan adalarının yoğunluğunu, turizm yoğunluğunu görüyorsunuz aslında. Ee, Yunanlıların elinde kalan birkaç gelir kapısından birisi turizm. Ve bu adalar onlar için çok büyük nimet. O yüzden adalar konusunda hassaslar. Çünkü ellerinde başka hiçbir şey yok.
Yunanca var, öyle karma bir dil var. Ne var, yangın mı? Tarlaları yakıyorlar herhalde.
İki, bir.
İki, bir ve hoş geldiniz Türkiye. Hoş geldiniz Türkiye'mize.
Evet dostlar, Yunan sınırındayız. Tekrar İpsala'ya geldik. E, pasaport kontrolünden geçtik. Burada bir e, free shop vardı. Şimdi böyle sınırdan ileriye doğru devam ediyoruz.